Seni çekiyorum.
Valla beni çekersen de abi. Sen bilirsin. Benim şu an neden anlamam.
Çok şükür yılın ilk gününde daha hamsiyi yüze düşürmek bizim için büyük başarı. <laughs> İnsanlar inşallah bu sene bol bol balık yiyecekler, hamsi yiyecekler.
İstavrit de var sanırım tezgahta.
İstavrit e, hamsiyle başa baş gidiyor zaten. Bolluğu, bereketi de iyi çok şükür. E, bu saatten sonra hamsi de güzel görünüyor. İnşallah böyle devam eder.